Arkadaşlar, herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Vodafone, Turkcell ve Türk Telekom'da internet nasıl alabilirsiniz? İnternetinizi nasıl güncelleyebilirsiniz? Paketinize ek olarak ilaveten bedava nasıl internet yapabilirsiniz? Bunu detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Yalnız videomuza geçmeden hemen önce kanalımıza abone olup bu tarz içerikler için yorum atıp videomuzu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Öncelikle bildiğiniz üzere aramızda çoğu arkadaşımız hala internetsiz bir şekilde YVC olmayan, mobil verisi biten veya mobil verisi olmayan arkadaşlarımız var değerli arkadaşlar. Bu videoya denk gelip de bu videoyu izliyorsanız gerçekten şanslısınızdır arkadaşlar. Öncelikle sitemizin linkini size yorumlar veya açıklama kısmından bırakacağım. Buradan siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi Türk Telekom'luysanız Türk Telekom bedava internet 2023. Vodafone'luysanız bedava internet 2023. Turkcell bedava internet 2023'e tıklayarak arkadaşlar buradan cep telefon numaranızı girerek bir onay kodu bekliyorsunuz. Ve bu onay kodu geldiği zaman arkadaşlar onay kodunu girdikten sonra site üzerinden yaklaşık ilaveten tahmini arkadaşlar 20 30 dakika içerisinde e, hesabınıza yani cep telefon numaranıza bir mesaj geliyor. Bu mesajın içeriği ise şöyle arkadaşlar. E, işte hani e, sayın site tarafından hesabınıza yani cep telefon numaranıza yaklaşık 20 ila 30 GB arası internet yüklenmiştir diye bir mesaj arkadaşlar bu e, süresi değişebiliyor. Yani şöyle 5 gün içerisinde de bitebiliyor. 10 gün içerisinde de bile bitebiliyor. Bazen bir ayda buluyor. E, tamamen site üzerinden değerlendiriliyor. Size verilen internet süresi arkadaşlar. Bana verilen hak bir aydı arkadaşlar. Umarım size de bir ay çıkar. Gerçekten başarılı bir yöntem arkadaşlar. E, yapmanız gereken tek şey cep telefon numaranızı girmek. Ve bize cep, te, cep telefonu onay kodunu siteye girmek arkadaşlar. Bir nevi referans gibi bir şey topluyorlar. E, dediğim gibi size tamamen bu algoritmadan oluşuyor. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın.